Deha bir bölümü daha geride bıraktı. Dizinin ilk ayrılığı belli oldu. En önemlisi diziye yeni bir isim daha geliyor. Gözden kaçan detaylar var, hepsinden hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Deha'yı izliyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Evet, Devran Kara kardeşi Bora'nın intikamı için sadece zekasıyla değil, bu bölüm efsane kavgasıyla da karşımıza çıktı, bizlere Yamaç Koçovalı'yı hatırlattı. Müjdeli haberi verelim, Yamaç Koçovalı'yı daha çok hatırlayacağız çünkü artık çatapat sahnelerini de izleyeceğiz. Karga ve Hakim'in diziye aksiyon konusunda çok bir etkisi olmadı. İzleyiciler daha fazla hareket getirecek bir isim istiyor. Aldığımız bilgiye göre fazlasıyla aksiyonu diziye getirecek yeni bir karakter geliyor. Oyuncu görüşmeleri başladı. Mahallesinin reisi olan mekanlar arası kara para yapan, illegal işlerin ustası, henüz ismi olmayan bir karakter olduğunu söyleyelim. Devran'ın karşısında olacak ama Karga ve Hakim'den de olmayacak. Dizinin ilk zamanları Mehmet Akif Alakurt'un diziye konuk olarak giriş yapacağı ciddi anlamda konuşulmuştu. Adanalı'nın Maraz Ali'si diziye gelirse bire hayli rekor kırar, bundan kimsenin şüphesi yok. Mehmet Akif Alakurt teklifi reddetti gibi söylemler ortalıkta dolaşıyor fakat öyle bir durum yok çünkü biz dizinin başından beridir Mehmet Akif Alakurt'un sosyal medya hesaplarında beklemedeyiz. Hiçbir şekilde konu hakkında olumsuz açıklaması olmadı. Gelirse efsane olmaz mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Ayrı olarak eğer o olmaz ise her türlü bu karakter için başka bir oyuncu sağlanacak, önerilerinizi de yazabilirsiniz. Esme karakteri ilk zamanına göre çok daha sevildi. Senarist İmre ve Devran'ı yapmaya çalışsa da izleyicilerin bu tepkisi olayı değiştirecek. Ve Esme Devran aşkı bitmeyecek fakat burada bir detay var. Her ne kadar Esme Devran aşkı bitmese bile ne yazık ki Devran İmre ile birlikte olarak bir defa Esme'yi aldatacak. Babasının oğlu sloganını da kendi üstünde tutacak. Zaten Aras Bulut İynemli. Önceki dizilerinde de bir dizide birden fazla partnerle olmuştu. Çukur'da birçok partneri vardı. Ferman'ın ihanetini zaten başından beridir tahmin ediyorduk, öyle de oldu. Babasıyla tamamen çalışmaya başlayan Ferman'ın kardeşi Devran'la büyük bir kavgası olacak. Diziye ses getirecek bu kavgada yumrukların konuşacağını söyleyelim. Devran'ın öyle bir gözü dönecek ki ilerleyen zamanlarda Devran eski yumuşak kalpli Devran olmayacak. Dizide Boran sonrasında veda olmadı. Yeni bir veda çok yakın. Bu vedanın aileden değil de sezon finalinden önce hakim veya kargadan birine olacağını söyleyelim. Deha ile ilgili videoları gelmeye devam edecek dostlarım, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.